Herkese selam arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Özçivitler ailesi şu anda Bodrum'da tatil yapıyorlar. Bayram tatilinden döndükten sonra artık herkes sezon çalışmasına devam edecek. Fahriye Evcen de dizi için Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Akça Hatun rolüyle karşımıza çıkacak bildiğiniz gibi. Bunun için dersler almaya başlayacak artık. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.